Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl telefon kamerasını facecam olarak kullanabilirsiniz onu göstereceğim. Bunu çeken birkaç kişi de olmuş ama onlar 2 dakikalık video 10 dakika yapmışlar. Ben hızlı hızlı hemen ayrıntılı anlatacağım. İlk önce arkadaşlar altta verdiğim internet sitesinden şu soldakine basın. İndikten sonra bunu kuralım. Evet diyelim, next diyelim. Install. Şunu kapatalım. Şundan işimiz kalmadı daha. Eğer arkadaşlar bu olmazsa şunu indirin. Bu ikisinden birisi kesin olur. Finish diyelim. Şuraya geldi arkadaşlar. Şunu açalım bir. Evet. Şimdi telefonumuza gelelim arkadaşlar. Telefonumuzdan Google Play Store'dan Droid Cam yazalım. Zaten ben önceden aramıştım. Şu en üstteki ücretsiz olanı yükleyelim. Hemen iniyor zaten. Aç diyelim arkadaşlar. Bu neymiş? Tamam, bunu kapatalım. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz Wi-Fi IP'sini kopyalayıp buraya yapıştıracağız. Kopyalamayacağız da yazacağız buraya. Benimkisi böyle. Portta böyle. Start diyelim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar çıktı. Böyle telefonunuzu yan tutarsanız da düz olur. Ekranda görürsünüz zaten. Şöyle kendimi de göstereyim. Evet arkadaşlar. Böyle. Ben şöyle bir tripod yaptım. Şöyle bu dik durması için ne yapıyorum lan ben? Şöyle dik durması için bunu yaptım. Yan durması için de bunu yaptım. Siz de kolay bir yöntemden yapabilirsiniz bunları. Para vermenize gerek yoktur. Neyse, bağlantıyı keselim bakalım şuradan. Okey. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandırıyorum. Eğer sıkıntı çıkarsa altta yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz de abone ve like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Ya. Bu beni çok sinirlendirdi arkadaşlar. Zaten 3-4 gün önce bu kanalı gördüm. Baktım hiçbir video yoktu. Yeniden video